Evet arkadaşlar, sezon sonu transferi için açık arttırmamız başlıyor. Bize öyle bir talimat gelmedi, başkana sormam lazım. Tamam ya, ben varım, ne olacaksa olsun. Ucuza yetenekli topçular varsa ben de varım.
Ben yokum da.
Bu Çipunu sevdiğim yüzünden alsam da bağ yor olmaz o oyuncu. Yok lan gir, vallahi bir şey yapmayacağım.
İyi da tamam.
Beyler ilk oyuncu Alexander Sörloth. beş yüz bin euro yıllık kiralama ücretiyle açıyorum.
Sörloth'umuzu çalmışlar.
Ya Galatasaray'da girsin şu açık arttırmaya. Onun istediği oyuncu kesin bize gelir. Lan oğlum bak, girerim dağıtırım ortalığı. Şşş beyler hadi. Tamam, altı yüz bin euro yıllık, bir de elli bin euro imza parası. Var mı arttıran? yedi yüz bin euro yıllık, yüz bin euro da imza parası. Ulan görürsün sen. yedi yüz bin euro yıllık, yüz bin euro imza parası, bir de akbil. Vay arkadaş, akbil ha. Satıyorum, satıyorum, sattım. Oh be. Oğlum adam akbil farkıyla aldı lan. Şimdi sıradaki oyuncumuz Abdülreza Koviçoviç. elli bin euro ile açıyorum. O kim lan? Harbiden bu kim?
iki yüz bin euro artı elli bin euro da imza parası. Hadi sat çabuk sat da.
Tamam sakin, satıyorum, satıyorum, sattım. Kim aldı lan bu? Vallahi ben de anlamadım.
Oğlum ayda duyulmamış oyuncular alıp yıldızlaştıran tek takımdır Trabzonspor.
Ne yıldızlaşması lan? Adam bu isimle takımdaki diğer yıldızları söndürür.